Miraç hadisinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte o görülmezleri gördü, erilmezlere erdi. Biz o aleme ait, o metafizik dünyalara ait, hatta metapsişik dünyalara ait o enginlikleri ölçemediğimizden, tartamadığımızdan dolayı sadece o mevzuda başkalarının beyanına binaen diyoruz ki onların hepsi mâ la aynun ra'at ve la üznün semiyet ve la hatara ala kalbi beşer. Yani sadece diyelim bir Seyyidina Hazreti Mesih ile, bir Hazreti Musa ile, bir Hazreti İbrahim'le, bir Hazreti Adem'le karşılaşması, onların dünyaların içine girmesi, o mübarek zatlar tarafından mazhar iltifat olması, teşrif edilmesi, tekrim edilmesi, tebcil edilmesi, güzergah boyu aldığı bu yolda ve sonra da cennete gitmesi. Kadı İyaz Şifa-i Şerif'inde ısrarla söylüyor. Ali Kari de üzerine yazdığı şerhte o temkinli olarak o tefsiri de öbür tefsiri de zikrediyor. Cenab-ı Hakk'ın cemali ve kemalini müşahede buyuruyor diyor. Hazreti Pir'in ifadeleri çerçevesinde ele alacak olursak diyor ki, dünyanın binlerce sene mesudane hayatı cennetin bir dakikasına mukabil gelmez. Bir saatte olsa yani. Cennetin de binlerce sene mesudane hayatı bir dakika rüyeti cemaline mukabil gelmeyen cennet hayatı diyor. Bir dakika. Kim bilir insan ruhu o onu nasıl duyuyor, nasıl hissediyor yani. Belki ihtisas alemi bilemediğimiz, belki ihtisas alemin ötesinde bu tabirler sofilere ait. İhtisas alemin ötesinde farklı bir duyuş, farklı bir seziş böyle. Tattığınız zaman bayılacağınız şeyler. Bedül Amali'de, şerhinde de Aliül Kari uzun boylu duruyor. Yerahul müminune bi gayri keyfin ve idrakin ve darbin bin misali feyensevnen naime izâ ra'evha feya husrâne ehlel i'tizali. Görmeyecek dediklerinden dolayı yazıklar olsun diyor onlara da. Cenab-ı Hakk'ın cemali ve kemalini müşahede ettikleri zaman cennetin nimetlerini unutacaklar. Arkada şu varmış, köşkler varmış, yallar varmış, villalar varmış, huri gilman varmış. Onları resmederken de bir tanesi cemalini dünyaya tam aksettirse, güzelliğin fevkaladeliğinden, bayıltıcılığından kinaye bu. Dünya aydınlığa gark olur diyor insanın iftihar tablosu. Bütün bunlar artık görünmez hale geliyor. Ve işte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Böylesine erilmezlere erdi, görülmezleri gördü, aşılmazları aştı. O mesele ifade ederken Kur'an-ı Kerim öyle diyor. ثُمَّ دَنَا فَتَدَلَّا فَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ اَوْ اَدْنَا diyor. Hazreti Pir buna mana verirken vücub ve imkan arası bir nokta diyor. Sadeleştirerek söylemek icap ederse şayet fanileri bakiden ayıran nokta. Evet. Ötesi yok onun. Fani için ötesi yok. İşte öyle bir noktaya ulaştı insanın iftihar tablosu. Onun için Abdülkuddüs der ki, insanlığın iftihar tablosu erilmezlere erdi, ulaşılmazlara ulaştı. Öyle şeyler gördü ki teki yani insanı derdest eder, bağlar, dönme der. Fakat o gördüğü şeyleri, duyduğu şeyleri, hissettiği şeyleri ümmetine de duyurmak için gözü kamaşmadan geriye döndü geldi. Ve yemin eder Hazret. Vallahi, billahi, tallahi ben o makamlara erseydim geriye dönmezdim der. Meseleyi yorumlayan şu yorumu kor ortaya. İşte peygamberle en büyük veli arasındaki makam budur. Peygamber yaşatmak için vardır. Diğerleri belki bir yönüyle hep yükselmek, hep duymak, hep hissetmek. Bu fena fillah, beka billah, maallah, ilallah, billah, tallah. Bu makamların hangisi olursa olsun, bu payede bile seyri sülükünü devam ettirse, fillah'ta seyri sülükünü devam ettirse, anillah'ta seyri sülükünü devam ettirse, fakat yine o noktaya ulaşamaz. ثُمَّ دَنَا فَتَدَلَّا فَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ اَوْ اَدْنَا. İnsanlığın iftihar tablosu, duyduğunu duyurmak için, gördüğünü göstermek için, tattığı şeyleri tattırmak için döndü yeniden insanlığın içine, onların ellerinden tuttu. Hem Bi'set-i Seniye'nin sekizinci senesi, ondan sonra beş sene kadar da Mekke-i Mükerreme'de Ebu Cehillerin, Utbelerin, Şeybelerin, İbn Ebi Muayt'lerin baskısı, tazyiki altında o duyduğu şeyler onlara duyurmak için, onun için bu tabiri kullanmak bilmiyorum caiz mi? Çırpınıp durdu demek aklımdan geçiyordu ama öldü öldü dirildi mi demek lazım. Haşa o ölmez. Ölen cesettir. Evet. Kelime bulamadım. Siz bulursanız bana söyleyin. Onun hakkında kullanılacak kelimeler bile Sadi'nin ağzıyla olmalı, caminin ağzıyla, Mevlana'nın ağzıyla olmalı.
Ben ona öldü demeye bile utanıyorum. İşte onun için sizde terminolojide ruhunun ufkuna yürüdü. Miraç'ta gördüğü, tattığı ufuk neyse işte oraya gitti. Onun için hala hizmetin makulü, makbulü, bugün olması gerekli olanı onları sık sık ziyaret ediyor. Bazen yakazeten, bazen rüyada ben sizinle beraberim diyor. Sizinle beraberim diyor. Nasıl onu öldü dersiniz? Bir selefi telakkisiyle, bir harici telakkisiyle, bir kendini bilmez, densiz telakkisiyle. Evet. Bunun gibi cehennemde çığlıkları duyduğu zaman çok rahatlıkla onun şefirine kadar ulaşıp orada onları el uzatmak isteyebilir. Onları oradan çıkarabilir Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Onları aynı zamanda Kevseriyle yıkayabilir. Aynı zamanda ayrı bir güzellik ilave edilmiş olarak onlar cehennemiyun diyor hadis-i şerifte. Cehennemiyun olarak cennete girmelerini temin edebilir, sağlayabilir. Bunların hepsi olabilir. Ve bunların hepsi İsar'ın değişik tecelli dalga boyunda zuhurlarıdır. Ve meselenin buraya kadar yolu vardır. Ve günümüzün insanının da buna çok ihtiyacı vardır. Ben diyen insanlar, her şeyi benliği egoizmaya bağlayan insanlar, insanları birbirleriyle vuruşturmuşlar, hasetleri harekete geçirmişler, kıskançlıkları harekete geçirmişler, rekabetleri harekete geçirmişler, çekememezlikleri harekete geçirmişler ve toplumu yaşanmaz hale getirmişlerdir. Oysa ki bizim, benim, falanın filanın yapacağı şeyleri yapacak binlerce insan vardır. Bu da yapabilir. Ne olur azıcık böyle Allah'a itimat olsa, ne olur azıcık sahabi, peygamber derken onların yolunda yürümeye karar verilse, ne olur bir adım geriye atılsa, ne olur bir adım geride bulunan insana al biraz da bu işi sen götür dense, ben belki de hata ediyorum dense, ne olur yani? Evet, böyle bir İsar zannediyorum, birbirinden kopmuş böyle, parçalanmış bu toplumun parçalarını bir araya getirecek, yeniden onu yek vücut bir duruma herhalde, bir seviyeye yükseltecektir. Allah'ın izni inayetiyle. Rabbukum alemu bikum. Sizi en iyi bilen Allah'tır Celle Celaluhu. Nasılsanız ona göre muamele yapar.
İşte çağda yaşayan o nadide fıtrat, peygamber varisi insan, zilliyet planında o duyguları paylaşırken, zannediyorsunuz da on dört asır öteden geliyor o ses ve soluk. Onca çekmiş, hiç rahat yüzü görmemiş. Çekmediğim eza, görmediğim cefa kalmadı. Divan harplerde bir cani gibi muamele gördüm. Bir serseri gibi memleket memleket sürgüne gönderildim. Aylarca ihtilattan men edildim. Tasvirine, teşrihine girmiyor bunun. Hela gibi yerlerde tecritlere mahkum edilmiş. on dokuz defa zehirlenmiş. En basit, en seviyesiz bir insana reva görülmeyen şeyleri reva görmüşler. Evet. Bir, yani bütün bu hususlar karşısında diyor ki, ben bütün bunlara maruz kalmamı, bakın kaderi tenkit etmeme diyor ki. Kur'an'a hizmetimi maddi manevi füyüzat hislerime feda etmekliyimmiş. Hay sana kurban olayım ben. Maddi manevi Kur'an'a hizmetimi maddi manevi füyüzat hislerime feda etmekliyimmiş. Yani veli olayım ben. Cennete böyle ilk adım atayım. O Allah'ın nimetleriyle serfiraz, kahramanların içinde yerimi alayım. Hayır, bir insan bunu bile düşünmemeli. Onu Allah'ın lütfundan istemeli. Biz de öyle demiyor muyuz? Allahümme etkhilnel cennete ma'al ebrar bi şefaati nebiyyikel muhtar bi fadlike bi fadlikel muhtar. Fadl kelimesini Efendimiz kullanıyor sallallahu aleyhi ve sellem. Milletimin imanını selamette görürsem cehennemin alevleri içinde yanmaya razıyım. Fedakarlık bu ölçüde. Çünkü vücudum yanarken gönlüm gülgülistan olur diyor. Allah böyle bünyeleri cehennemde yakar mı? Mümkün değil o. Mümkün değil. Allah derse yef'alullahu ma yeşâ ve yahkum ma yurid. Fakat Allah'ın bir kısım hikmetine bağlı bir kısım kuralları var, kaideleri var, adet-i sübhaniyesi var, rahmet edalı teveccühleri var, taltifleri var, tevcihleri var. Bu zaviyeden bakınca kendisini böyle, böylesine yaşatmaya vermiş bir insanın orada yaşatılmaması düşünülemez. Bu açıdan da o andaki hislerini ifade ediyor yani. Cehennem kolay değil yani. Siz elinizi bir muma karşı bile tutamazsınız. Fakat bu ne fedakarca bir ruhtur ki, milletimin imanını selamette görürsem, cehennemin alevleri içinde yanmaya razıyım. Çünkü vücudum yanarken gönlüm gülgülistan olur.
Bu engin İsar ruhu zannediyorum toplumumuzun her şeyden, havadan, sudan daha ziyade böyle bir şeye ihtiyacı var. Bütün kardeşlerimize başta aynı duygu, aynı düşünce, aynı mefkureyi paylaşanlara, ülküdaşlarına senin. Ondan sonra da bütün insanlığa belki ahseni takvime mazhariyetleri itibariyle saygı duyma herkese karşı ve herkese karşı bağrını açma bu mevzuda. Herkese karşı öyle bir sevgi duyma, herkesin Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin değişik tecelli dalga boyundaki tezahürlerinden istifade etmesini sağlama adına ben vücudum yanarken gönlüm gülgülistan olur diyecek kadar o mevzuda İsar ruhuyla hareket etmek lazım. Yoksa günümüzdeki problemler, o da tam becerildiği söylenemez, diplomasiyle filan çözülemez, siyasi oyunlarla çözülemez, ayak oyunlarıyla çözülemez, think tank kuruluşlarının stratejileriyle çözülemez. Çözülseydi, dünden bugüne değişik inkılaplar geçirmiş toplum, şimdiye kadar çoktan o ufku yakalamış olurdu. Ama gördüğünüz gibi canavarlık hala devam ediyor. Hala insanlar birbirlerine karşı kıran kırana gidiyorlar. Yaşamak için hala birbirlerini yiyorlar. Yamyamlar insan yiyor muydu bilmem de fakat yiyorlar. Öldürmenin ondan ne farkı var? Zehirli gaz kullanmanın ondan ne farkı var? Başkalarının hakkı hayat tanımamanın ondan ne farkı var? İslami fobya demenin ondan ne farkı var? Cemaat fobyası yaşamanın ondan ne farkı var? Hareket fobyası yaşamanın ondan ne farkı var? Bunların hepsi değişik tecelli dalga boyunda canavarlıktan başka bir şey değildir. Bütün bunları bertaraf etmenin yolu bir yönüyle yeniden insan olmaya yönelme. Ahseni takvime mazhariyetin gereklerini yerine getirmeye çalışma. Allah ahseni takvime mazhar. Öyle bir tuğra vurmuş ki meleklere vurmamış onu. Mahi Hazreti Ali öyle buyurur. Ve tez'umu enneke cirmun sagirun ve fîke intavel alemul ekber. Sen kendini küçük bir cirim zannediyorsun. Bütün makro alemler sende matvidir. Mehmet Akif bunu şiiren tercüme ederken der ki, muhakkar bir varlığım diyorsun ey insan, eğer bilsen, senin mahiyetin hatta meleklerden de ulvidir. Avalim sende pinhandır, cihanlar sende matvidir diyor.
Şimdi bu mahiyete saygı duymak, bu mahiyete kendinin ne olduğunu duyurmak yeniden, bu onun bâsubadel mevtu olacaktır, dirilişi olacaktır. Kendini bilmesi, konumunu bilmesi, yeryüzündeki yerini bilmesi, mahiyetinin meleklerden daha ulvi olduğunu bilmesi, insanlığa bunu duyurma ona en büyük armağanı olacaktır günümüzün nesillerinin.